Burası değil miydi o?
Ha burası. Ha şimdi girdik.
Aha burada bitti ya. Yok.
Buradan çıkıyor. Şimdi girdik.
Aha buradan geldi. Sıçratmayan yol. Gerçekten de sıçratmıyor ya. Allah Allah. Baksana hiç. Arabaları yağmur yağdığı halde su sıçratmıyor. Gördüğünüz gibi teklerde hiçbir şey yok. Bu adam kendi çekiyorum zannedecek ya. Allah Allah. Ciddi ciddi hiç yağmur yağmıyormuş gibi ya. Baksana. Aa. Evet, yağmur suyu sıçratmayan yolda ilerliyoruz arkadaşlar. Dehşet bir mekanizma. Evet, şimdi bitti yol. Yol normal. Gördüğünüz gibi sıçratıyor.